Burak Özçivit parayı Orta Doğu'dan kazanıyor. Özçivit, 150 milyon dolarlık servetiyle Türkiye'nin en çok kazanan oyuncularından biri olmasının yanı sıra asıl kazancını Körfez ülkelerinden elde ediyor. Muhteşem Yüzyıl dizisiyle Körfez bölgesinde büyük bir üne kavuşan Özçivit, o dönemden itibaren Orta Doğu'nun yıldızlarından biri haline geldi. 2016'da Dubai'deki Muhteşem Yüzyıl sergisinde yer alarak 450 bin dolar kazandı. 2017'de Dubai'nin en büyük gayrimenkul geliştirme şirketi Emaar Square Mall'ın reklam yüzü oldu ve 5 milyon dolar kazandı. 2018'de ise Katar'da Al Burak Oteli'nin reklam yüzü oldu ve 400 bin dolar kazandı. 2019'da Sevgililer Günü'nde Kuveyt'e giderek 80 kadınla yemek yiyip 3 milyon dolar kazandı. Bu büyük anlaşmalarla servetini sürekli artırmaya devam etti. Ancak en dikkat çekici gelişmelerden biri geçen günlerde gerçekleşti. Burak Özçivit, Suudi Arabistan'da 1 milyon dolar karşılığında bir etkinlikte fotoğraf çektirdiği iddiası çok konuşuldu.